Eda! Kız sen ne yaptın ya? Ne yaptın?
Ne oldu?
Ne yaptın ya? Allah aşkına söyle, ne yaptın?
Ne oldu ki?
Ne yaptı lan? Ne oldu lan?
Ekmek kırıntısı üstünde tango mu yaptın? Hacca giden uçağı kaçırıp Amsterdam'a mı indirdin? Yoksa bir yakınınız vefat etti de Mevlüd'ünde D J Tiesto'yu mu çaldırdın ya? Anana babana el mi kaldırdın kız? Taş olmuşsun ya. Allah seni taş etmiş. Taş gibi bir kız olmuşsun. Aşırı derece sevimli bir taş olmuşsun. Ne bu hal?
Yok canım, sen de amma abarttın.
Puşta bak nasıl giriş yaptı. Sanki Shining'in açılışı ha. Seni. Kimsin lan sen? Çimadım.
Asıl sen kimsin lan?
Metin ne işin var burada? Ne konuşmuştuk?
İki dakika sus sen Eda. Bak panikledi, dili attı.
Asıl sen kimsin lan?
Bitti mi lan?
Bitti.
Dürrük ne oğlum? O nasıl bir şey? Küfür mü kız?
Bilemedim.
Niye kıza soruyorsun aslanım? Hiçbir argo bilmiyorum.
Sözlüğünü yazdım. Das Kapital'den kalın diye çıkarmadılar satışa. Buyur.
Hakikat yazdın mı?
Tabii ki de yazmadım kız. Babamın kitaplarından çantada kalmış işte. Saçmalamayın. Kardeşim bak. Ben daha önce tanımadığım kimseyi dövmedim. O yüzden soruyorum. Kimsin lan sen? Ha? Tanışalım girişeceğim. Delirtme beni bak. Artık tutamıyorum lan çikimi. Çikimi tutamıyorum çikimi.
Eski mahalleden arkadaşım. Şimdi gider misin?
Rütbemi söktü Eda. Ama gurur yapmadım. Arkadaş olarak kalabildik en azından.
Yapma be. Ne diyorsun oğlum? Keşke öyle demeyeydin ya. İki tokatlayıp bir kenarda bırakıp gidecektim. Şimdi ibretlik yapacağım, ibretlik.
Metin lütfen. Emrah biraz şakacıdır.
Sivas'ın Cem Yılmaz'ı derler bana. Gerçi Cem Yılmaz da Sivaslı ama ne yapacaksın işte. Milletin ağzı çorba değil ki süzesin.
Gülmedim. Vallahi hiç gülmedim.
E bu sefer de gülen ben olayım be. Eda bana de ki Emrah al bu benim kartım. Müsait olduğunda bir arada görüşelim. Özleştik.
Emrah lütfen.
Kardeş bu boru anahtarı.
Bana ne lan?
Hayır, bilincin açıldığında seni neyle dövdüler diye soracak doktorlar muhakkak bilesin diye söylüyor.
Sen kimi dövüyorsun lan? Ben Sivaslıyım aslanım, Sivaslı. Burası İstanbul oğlum, Sivas'ın başkenti.
Lan haydi.
Emrah, bu benim kartım. Müsait olduğunda bir yerde görüşelim. Özleştik.
Ay boru anahtarı yere düştü. Görüyor musun aksiliği? <laughs> Allah Allah ya. Ver lan şu kartı. İt.
Ezberledim ki numarayı. Ezberledim ki.
Ulan illa döve döve ön belleğimi sil diyor ya.
Aslanım sen niye bu kadar agresyon yaptın ya? He? Yoksa ya sizin bu Eda ile aranızda bir şey mi var?
Eda'yla aranızda bir şey mi var derken.
Niye tekrarlıyorsun oğlum lafımı? Süremi kazanmaya çalışıyorsun lan. Lanet olsun, sebebi neydi ki? Seviyor musun oğlum kızı?
Yok be. Allah'ım ya, ettiği lafa bak, duydun mu? Diyor. Seviyor musun diyor. Eda diyor her zaman elektrik bilmem şey diyor. Platonik mi diyor yoksa diyor, sen seviyorsun sevmiyor musun diyor. Yok be güzel kardeşim, sevsem niye saklayayım ben ya? Ben patladanak konuşan bir adamım. Benim her şeyim ortadadır. Dobra bir adamımdır ben. Hazır dobrayım demişken bir dakika bekleteceğim sizi. Eğer sevmiyorsan söyle bileyim. Aşkımı kalbime gömer giderim.
Bir daha aramam.
Terbiyesizlik yapma. Bir daha aramam. Yemin ederim. Yeter ki sevgilim gerçekçi ol.
İçini söyledi oğlan. E ama o zaman sen niye parazit yapıyorsun be aslanım? He, sen benim Eda ile ilişkimi niye karıncalı gösteriyorsun be oğlum?
Lan oğlum Eda benim eski baldızım lan. Mahallemizin de tek eczacısı. Eline bakıyoruz kızın oğlum.
Oo. E o zaman ben seninle arayı iyi tutayım be Kirvem. Kızın yakınısın sen. Numaranı versene ya, kızı paslaşırız.
Ne?
Kısa mesajlaşırız.
Emrah bu benim kartım müsait oldu da bir arada görüşelim.
Su tesisatçısı mı? Ulan be, taharet musluğum bozulmuştu iki gün önce. Damlatıyordu, onu yaptırırdım. Şu fukara da nasiplenirdi, görüyor musun? Neyse ya, bir dahaki sefer artık.
Üzülme lan o kadar.
on beş T L aldılar benden.
Kimler lan?
Contayı değiştiren tesisatçılar. İtelemişler mi bana yoksa tarifesi mi böyle ya?
Kardeş dükkanın önüne geldiğin andan beri seksen altı farklı duyguyu ard arda yaşattın bana, manyak oldum. O yüzden on beş lira kaç para ediyor onu bile bilmiyorum.
Oho, gitmiş bu. Neyse hadi görüşürüz, ben kaçtım. Gelmiyor mu?
Geleyim mi lan?
Gel. Bak yerin hazır ya.
Allah Allah, adam gel dedi gidiyorum vallahi yani. Bütün muhakeme yeteneğim hepsi eridi bitti gitti, çağırdı gidiyorum ben ya. Aa, saçını boyamışsın sen. İki sene önce de bu renge boyamıştın. Güzel olmuş. Bence bunda ısrarlı ol.
Teşekkür ederim.
Dolgu da yaptırmışsın. Geçen seneki dolgun düşmüştü. Bu daha çekici.
Dolgu mu?
Sen biraz süzülmüşsün ama fazla değil. altı yüz yedi yüz gram civarında. Kilo yok ya sende. Hemen belli ediyorsun.
Lan salak, her şey belli oluyor, anladı kız. Ölçtün, biçtin, tarttın, çene röntgenini çektin, geçmişiyle eşleme yaptın, şebek. C I A'de yok lan bu teknoloji.
Şey de olabilir, sabah dükkana gelmeden önce büyüğünü yaptıysan o da fark ettirir. Tuvaletten iki buçuk kilo eksik çıkmışlığım var benim. Bununla övüneceğim hiç aklıma gelmezdi ama iyi sıçarım.
İyi de sıvıyorsun.
Elimden geldiğince. Benim durduğum kabahat, yavaş yavaş gideyim yoksa ben bu kazı şey yapamayacağım. Ali abi.
Yavaş koş lan.
Adam bildiğin hükmediyor lan bana.
Seyirciler hazır mıyız?